Sıddık.
Buyur Aslı.
Beni seviyor musun sen?
Hayır deme şansın var mı?
Yok.
O halde seviyorum.
Sana kötü bir haber versem yine de beni sever misin?
Eyvah! Yoksa ömür boyu biz seninle evli kalacağız mı diyeceksin?
Sıddık.
Sustum.
Ya ben geçen gün doktora gittim Sıddık. Ya sana anlatmaya çalıştım ama sen hiç oralı olmadın tabii. Hani ben hamileydim ya. Artık değilim.
Nasıl yani?
Ya ben yalancı gebelik diye bir şey olmuşum. Yani anlayacağım bizim çocuğumuz olmayacak Sıddık.
Ha.
Hı.
Ha. Ha. Oo, mastika mastika. Oo, mastika mastika.
Sıddık, çocuğumuz olmayacak dedim, olacak demedim.
He? İşte ben de o yüzden oynuyorum Hasıla.
Ya sen gene anlamadın Sıddık ya vallahi.
Ya anladım Hasılam, anladım. Ya sen bir çocuğumuz olacak diye çok mutluydun diye ben de böyle hep çok seviniyormuşum gibi yapıyordum ama hep üzülüyordum. Ya Hasıla, bu bebeğe kim bakacak ha? Senle ikimiz köpekler gibi çalışıyoruz. Sen hem bebeğe bak, hem apartmana bak, hem benim gibi bir salakla uğraş. Ya nasıl dayanacaktın bütün bunlara Hasıla ha? Yazık değil mi sana?
Sıddık? Bunları sen mi söylüyorsun?
He ya, ben söylüyorum. Ya bakma böyle arada itişiriz, didişiriz. Sen bana böyle arada pataküte pataküte girişirsin. Ama ben seni severim Hasıla. Ya bir çocuk için de karımı kaybetmek istemem.
Sıddık?
Hasıla?
Sıddık.
Hasıla?
Ah, ne tatlı bir an, sevgime inan.
Merhabalar abiler.
Oo.
Abo. Tankut, ne oldu dün gece?
Ya sorma, daha yeni bıraktılar, nezaretteydim.
Tamam gel Tankurt otur. Taka şuradan bir çay ver Tankurt'a. Allah.
Niyetliyim.
Ya bırak şimdi, hepimiz niyetliyiz. Sen bir çay aç, konuşuruz.
Şşş, ya dur bir ya.
Sen seferi sayılırsın. Geç şimdi anlat ne oldu?
Ya baba götürdüler ya beni karakola. Dövdüğüm adam da orada. Önce adamla oturduk paşa paşa konuştuk. Sonra oradan kıl bir laf etti. Bir kafa çaktım buna.
Yer misin yemez misin? Bir baba, iki baba, üç baba derken tekrar attılar nezarete.
Yok yok. Ben bu sefer keşin keş eminim. Bu adam manyak.
Yok, bünye yapıyor, bünyede var.
Abi ben bunu döveyim ya.
Ula otur aşağı, daha yeni çıktın nezaretten, hala dönmenin derdindesin ya.
Abi dövmeye dövemiyorum ki baba. Adama bir tane çakıyorsun pat yerde. Şöyle sağlam bir olacak ki doya doya dövelim ya.
O zaman senin evlenmen lazım hemşerim. Bu memleketin adamı ancak doya doya karısını döver.
Ramazan'da günah yap.
Tövbe estağfurullah ya.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.